Evet, merhabalar, hoş geldin. Pekiştirme on ikide beraberiz. Nereye başlıyoruz? Konuya başlıyoruz. Önemli bir konu. İyi seyirler diliyorum ikimize de, iyi dersler. Hadi bakalım. Gelsin birinci soru. Hemen sorumuzu okuyoruz. Taban yarıçapı dört santimetre ve yüksekliği üç santimetre olan diyor. Hmm, hay hay, taban yarıçapı dört santimetre ve yüksekliği üç santimetre olan dik koninin açılımında yanal yüzeyin meydana getirdiği daire parçasının merkez açısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hmm. Çok güzel. Şimdi e, bir dik koni, bir koninin açılımı bu şekilde, doğru mu? E, şekile baktığımız zaman dik koninin açılımının bu şekilde olduğunu görebiliyoruz. Hatırlıyorsun değil mi? Evet. Şimdi merkez açısı diyor. Şu açıdan bahsediyor. Hatırlarsan eğer konu ispatını dinlediysen, ki dinlemediysen yaptığım ispatları mutlaka izlemeni istiyorum konu anlatımında. E, R bölü A eşittir alfa bölü üç yüz altmış derece olduğunu ispatlamıştık. Dolayısıyla e, yarıçapı kaç santimetre diyor? dört santimetre. Yüksekliği kaç santimetre diyor? üç santimetre. Hemen bir koni, e, kabaca bir koni çizecek olursak şu şekilde. Evet, bu verilenleri kullanıp bizim için önemli olan e, ya, pi, yani A'yı bulmak, ana doğru bulmak önemli. Bizden istenen açıyı bulmak istiyorsak. Şimdi yüksekliğimiz üç santimetre. Taban yarıçapımız R eşittir dört santimetre ise ana doğrumuz yani A, şuradaki dik üçgeni kullanacak olursak Pisagor'dan beş santimetre çıkacaktır. Değil mi arkadaşım? Evet. Değerli arkadaşım, alfa bölü üç yüz altmış. O zaman sorumuzun çözümüne geçebiliriz. R'miz kaçtı? dörttü. dört bölü A'mız kaçtı? beş santimetre bulmuştuk. Evet. Bunları sadeleştirecek olursak e, bölersek yetmiş iki çarpı dört. O da alfa pi cinsinden isteniyor galiba. O zaman ne yapalım? Şunu şunlar yerine ne yapalım? Alfa bölü üç yüz altmış demeyelim. Alfa bölü iki pi diyelim. Olmaz mı? O da olur değil mi? iki pi radyan. Tamam. Ee, sekiz pi bölü beş olacak. O zaman alfa eşittir sekiz pi bölü beş merkez açımız. Sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır değerli arkadaşım? C seçeneği, yani sekiz pi bölü beştir. Gelelim ikinci soruya. Hmm, yan tarafta açıklayıcı şekiller çizmeye çalışıyorum. Bir koninin aslında açılımının e, bu şekilde olduğu da üçgenlerden oluştuğunu da e, konu anlatımında izah etmiştim. Dikkat edecek olursan. Evet, bu da farklı bir açılım. Şimdi ne diyor? Yanda tabanlı yarıçapı altı santimetre olan bir dik dairesel koni modeli verilmiştir. Tamam.
Tamam. Bu koninin yanal yüzeyinin alanı, yani yanal alan neydi? Şurada belirttiğimiz gibi pi çarpı r çarpı a'ydı, doğru mu? Yanal alan. Yani e, ispatı da nereden ileri geliyordu? Onu ispatlarını da tek tek yapmıştık hatırlarsan. Dolayısıyla şuraya pi r, burası da a olursa pi çarpı r çarpı a. Bunu eğer dikdörtgene benzetecek olursak bu şekilde de görebiliyoruz. Hay hay. O zaman yanal alandan kastımız e, pi çarpı taban yarıçapı altı santimetre, yani r'miz altı santimetre. Evet. altı çarpı a eşittir. Ne, neydi? yetmiş iki pi'ydi, doğru mu? yetmiş iki pi'ydi. Pi'leri sadeleştirecek olursak altı ile de yetmiş iki sadeleşecek olursa a eşittir. Kaç santimetre çıkacaktır değerli arkadaşım? on iki santimetre çıkacaktır. Hay hay. O zaman a'yı da on iki santimetre olacak bulup yerine yazacak olursak şuradaki dik üçgenden yüksekliğimiz altı on iki, o zaman burası da altı kök üç olacak değil mi? otuz altmış doksan üçgeni. Yani bizden istenen sorumuzun yüksekliği altı kök üç oldu. Yüksekliğinin ana doğruya oranı kaçtır diyor. O zaman h bölü a isteniyor. Yüksekliği altı kök üç bulduk. Ana doğrumuzun uzunluğu on iki idi. Bu da kök üç bölü iki santimetre olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı neymiş? Sorumuzun doğru cevabı kök üç bölü iki, yani A seçeneğidir değerli arkadaşım. Hadi bakalım, heyecanlı ve capcanlı derslere devam ediyoruz. Geldik üçüncü soruya. Konide pekiştirme on ikide üçüncü sorudayız. Ta, yanda taban yarıçapı beş santimetre ve hacmi yetmiş beş pi santimetre küp olan dik dairesel koni verilmiştir. Hmm, tamam. Yandan bu da direkt karşıdan görünüşü. Evet, hemen şurası doksan derece. Taban yarıçapı R eşittir kaç verilmiş? beş santimetre verilmiş. H'ı bilmiyoruz. Neydi hacim? Hacim neydi değerli arkadaşım? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü değil mi koninin hacmi? İspatların hepsini konu anlatımında izlersen anla, hatırlayacaksındır. Taban alanımız e, pi çarpı beşin karesi. Yüksekliğimizi bilmiyoruz. Bölü üç. Bu da neye eşitti? yetmiş beş pi'ye eşitti değil mi? Evet, pi'leri sadeleştirelim. E, yirmi beşe bölersek yetmiş beş üç kalacaktır. Buradan yüksekliğimiz eşittir dokuz santimetre gelecektir. Hay hay. dokuz santimetre. Şimdi bizden istenen şey nedir? A D E üçgenin alanı. Yani buraya A D E diyecek olursak bu mavi üçgenin alanı. Burası beş ise burası da beştir. Değil mi? Bu da yarıçap R eşittir beştir. O zaman taralı alan eşittir. Tabanımız kaç santimetre oldu? Tabanımız on santimetre oldu. on çarpı dokuz bölü ikiden kırk beş santimetre kare yaptı. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? kırk beş, yani B seçeneğidir değerli arkadaşım. Geldik dördüncü sorumuza. Evet, ana doğru neydi ana doğru? Ana doğru buydu değil mi? Ana doğru taban yarıçapının üç katına eşit diyor. O zaman ana doğruya taban yarıçapına R diyecek olsak ana doğru üç R olacaktır değil mi? Dik dairesel koninin yüksekliği altı kök iki santimetre. altı kök iki santimetre. Evet, burası altı kök iki.
Hay hay. Şurada dolayısıyla Pisagor bağıntısı uygulayalım mı? Ne dersin? Şurada uygulayalım. Hadi bakalım uygulayalım. altı kök ikinin karesi. Evet, altı kök ikinin karesi artı r kare eşittir üç r'nin parantez karesi. dokuz r kare bir r kare gider. sekiz r kare. Evet, buradan işlemleri yapalım. Ee, o zaman sekiz r kare yetmiş iki yapıyor değil mi? R kare dokuz yapıyor. R de üç yapıyor. Yarıçapımız üç santimetre. Koninin hacmi isteniyor. Hacim neydi değerli arkadaşım? Hacim taban alanı çarpı yükseklik bölü üç idi. Taban alanımız nedir? Pi çarpı R'yi kaç bulmuştuk? üç bulmuştuk. üçün karesi yüksekliğimiz kaçtı? altı kök iki mi? Evet, altı kök iki bölü üç. Bununla bunu sadeleştirecek olursak buradan ne gelecektir? Sorumuzun doğru cevabı on sekiz kök iki santimetre küp. Bizden istenen bölgenin hacmi on sekiz kök iki. Sorumuzun doğru cevabı neymiş değerli arkadaşım? D seçeneğiymiş. Gelelim beşinci soruya. Evet, yanında yine şekli bir farklı şekli, farklı renklerle çizmeye çalışmışız. Bakalım neler göreceğiz. Şimdi okuyalım bakalım soruyu. Tornacı Mehmet Usta. Kolay gelsin Mehmet Usta. Hadi bakalım neler yapıyorsun bakalım. Yandaki şekilde tabanlarının aynı merkezli olan dik dairesel silindir ve içerisinde dönel bir koni biçimde bir delik açacaktır. Hmm. Bir silindirin içerisine koni şeklinde dönen koni olacak şekilde bir şekil açıyor. Delik açıyor. Silindirin diyor taban yarıçapı koninin taban yarıçapının üç katı. Silindirin taban yarıçapı koninin taban yarıçapının üç katı. O zaman yani buraya üç santimetre demiştik. Dolayısıyla konimizin yarıçapı kaç santimetre olacak değerli arkadaşım? R eşittir bir santimetre. Evet. Aynı şekilde e, koninin, yük, koninin yüksekliğinin iki katı, yani silindirin yüksekliği koninin yüksekliğinin iki katı. Burası altı santimetre ise değerli arkadaşım şurası ne olacaktır? Hemen çizelim. Şuradan konimizin yüksekliğini çizecek olursak bir daha çizelim. Eğri çizmesin. Evet. Burası da yarısı altı santimetrenin yarısı üç santimetre olacaktır. Yani H eşittir üç santimetre. Doğru mu? Doğru. Mehmet Usta'nın oluşturacağı parçanın hacmi kaç santimetre küptür diyor. Hmm, hay hay. O zaman parçanın hacmini bulmak için ne yapmamız lazım? Parçanın hacmini bulmak için büyük e, parçadan, yani büyük V parça diyelim. O zaman silindirin hacminden V silindir, doğru mu? Eksi V koni.
Evet. Şimdi bakıyoruz. Silindirin hacmi nedir? Taban alanı pi çarpı üçün karesi çarpı yükseklik altı. Doğru mu? Evet. Eksi ee, koninin hacmi nedir? Pi çarpı yarıçapımız birdi. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet doğru. bir çarpı yüksekliğimiz yarısıydı. Ee, üç. Doğru mu? üç. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü. Hay hay. Buradan pi gelecektir. Tabii ki burası pi'dir. Burası ne yapacaktır? Ee, elli dört pi'dir. Bunları çıkartacak olursak şeklimizin hacmi elli üç pi santimetre küp gelecektir. O da sorumuzun doğru cevabının ne olduğunu gösterecektir? C seçeneği olduğunu gösterecektir. Evet, sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Hadi bakalım. Geldik altıncı sorumuza. Bir kesik koni var. Kesik koni şekildeki e, kesik konide M N altı santimetre. Tamam, o zaman yarıçapımız yukarıdaki çem, e, dairemizin yarıçapı üç santimetre. K L on iki ise diyor. Alttaki dairem, alttaki dairemizin yarıçapı e, R iki altı santimetre. Hay hay. M L beş santimetre. M L de beş santimetre. Yani yan taraftaki ana doğrumuz da beş santimetre. Bunu bir yamuk olarak düşünecek olursak nereyi? Şu şekli bir yamuk olarak düşünecek olursak şu şekli değerli arkadaşım. Yani nereyi? M, N, K, L uzunluğunu bir yamuk olarak düşünecek olursak şurayı. Yukarıdan amacım buradaki koninin, kesik koninin yüksekliğini bulabilmek. Hatırlarsam ikizkenar yamuk olarak düşünüyorduk biz bunu. Değil mi? Ee, burada ikizkenar yamukta ne yapacağız? Şuralar doksanar derece. Hay hay. Tamam. Tamamı neydi? on iki idi. Burası neydi? altı idi değerli arkadaşım. Tamam. altı, on iki. Burası altı ise buraları üçer üçer kalacaktır ki bizden istenen bizim için yüksekliğimiz dört santimetre çıkacaktır. Doğru mu? Doğru. Şimdi o zaman yazıyorum. Şurası dört santimetre. Burası üç santimetre. Burada şekli çizdik biz daha güzel bir şekilde. Bunun yarıçapı da altı santimetreydi. Hay hay üçe altı değil mi? Burada bir benzerlik kuracak olursak orta tabandan dolayı burasıdaki, buradaki yükseklikle buradaki yükseklik eşit olacaktır. Dolayısıyla bizden istenen şekil nedir? Kesik koninin yanal alanı. Kesik koninin yanal alanını bulabilmemiz için istersek şunu kullanabiliriz. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. İstersek bunu kullanabiliriz. bir. İstersek de genel olarak kullandığımız yanal alan nedir? Tüm büyük koninin yanal alanından küçük koninin yanal alanını çıkartarak bulabiliriz. Tabii ki Ee, öncelikle şurası kaç santimetreydi? beş santimetreydi, doğru mu? O zaman orta tabandan dolayı birbirine eşit böleceği, böleceğinden dolayı burası da beş santimetre gelecektir. Yani T L arası da beş santimetre gelecektir. O zaman büyük konumuzun ana doğrusu on santimetre, küçük konumuzun ana doğrusu beş santimetredir. Hemen gelelim. Pi çarpı R'miz neydi? Büyük R'miz altı. A'mız neydi? Büyük A'mız on. Eksi ne yapıyoruz? Pi çarpı R'miz neydi? Küçük konumuzun yarıçapı üç. Küçük konumuzun ana doğrusu kaçtı? beşti değerli arkadaşım. Buradan altmıştan on beş çıkarsa kırk beş pi santimetre kare gelecektir. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? B seçeneği olacaktır. Hadi bakalım, geldik yedinci soruya. yedinci soruyu yan tarafta çizmişim zaten. Şekildeki A B, e, yandaki şekilde A B C dik üçgeni hipotenüsü etrafında üç yüz altmış derece döndürüldüğünde aşağıdakilerden hangisi oluşur? Hipotenüs etrafında. Örneğin şu dik kenarlar etrafında döndürüldüğünde hatırlayalım, tek bir tane koni oluşuyordu. Doğru mu? Tek bir tane koni oluşuyordu. Ama, ama örneğin şöyle çizdik. Tek bir tane koni oluştu. Diğer pardon diğer dik kenar etrafında e, çizelim. Diğer dik kenar etrafında çizecek olsaydık ne olacaktı? Bu sefer bu tarafa doğru bir koni oluşacaktı. Doğru mu? Şu şekilde birleştirecektik. Bu da bir dönel koni oluşacaktı. Ancak bizden istenen şey neydi? Hipotenüs etrafında. Bak şuradan karşıyı birleştirdik. Dolayısıyla burada iki tane koni oluşacak değerli arkadaşım. İki tane koni oluşacak. Yani bunun yarıçapı, yarıçapı nedir? Şuradaki yüksekliktir. B noktasının A C B noktasının yüksekliğidir. Değil mi? Dolayısıyla burada iki tane kesik koni, iki tane koni oluşacağı için bizden istenen sorunumuzun cevabı E seçeneğidir sevgili arkadaşım. Konu anlatımında bunları çok detaylı anlatmıştım. Lütfen oralara iyi bak. Hangi şekilde, nerelerden nasıl döndürülürse nasıl cisimler oluşur, orada da çok iyi bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. İzlemeni tavsiye ederim izlemediysen. Gelelim sekizinci soruya. Evet, ne diyor? Soruyu okuyalım bakalım. Bir düzlem var, bir koni var. Kesilecek galiba. Dik dairesel koni ve bir E düzlemi verilmiştir. Çok güzel. Koni E düzlemi ile tabana paralel şekilde kesiliyor. Hmm, bu şekilde kesiliyor. E, paralel kesildiği zaman oluşan şekiller neydi? Bir dairesel şekildi değil mi? Daireseldi. Evet, bu da dairesel bir cis şekil oluşuyordu. Kesme işlemi sonunda elde edilen kesik koninin yüksekliği oluşan koninin yüksekliğinin üç bölü iki katıdır. Ha, oluşan koni bu. Yani buraya iki H dersek, değil mi? Değerli arkadaşım, buraya iki H dersek şuraya da ne diyeceğiz? üç H diyeceğiz. Kesik koninin yüksekliği buradaki koninin yüksekliğinin üç bölü iki katı. Tamam, doğru. Buna göre, buna göre, buna göre oluşan koninin oluşan koninin hacminin kesik koninin hacmine oranı nedir? Ha, hay hay. Yani şu koninin Kesik koninin hacmine oranı nedir diyor. O zaman kesik konimize neresi? Burası. Şimdi hatırlayalım. E, hacimler benzerlik oranının küpüyle orantılıydı. Yani iki H bölü üç H'ın küpü, bu da eşittir dört bölü pardon küpü sekiz bölü ne diyoruz? yirmi yedi diyeceğiz değil mi? Şurayı düzeltelim. Affedersin, kareye gitti aklımız. sekiz bölü yirmi yedi yapacaktır değerli arkadaşım. Dolayısıyla, dolayısıyla şu birinci kısım sekiz V, tamamı yirmi yedi V ise şuraya da kaç V kalacak? sekiz çıkartırsak, pardon, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Nerede hata yaptık? Tamamı değil mi? Şöyle bir daha göstermek istiyorum izninle. Nerede hata yaptık? ikinin beş H'a oranı. Doğru mu? Burada bir teknik hata yaptık. Hemen geri geliyorum. Şunu da güzel yazalım. Hı. Evet. Şunu da düzeltelim. Çok özür. Evet. Burası da beş H küpü. O zaman ne olacak? sekiz bölü yüz yirmi beş mi yapacak? Hay hay. Tamam, burası sekiz V. Tamam, yüz yirmi beş V'yi de çıkartırsak yüz on yedi V kalacak mı? Kalacak. Doğru mu? Bizden istenen şey de nedir? Oluşan koninin hacminin kesik koninin hacminin oranı. Yani e, oluşan koninin hacmi sekiz V, kesik koninin hacmi yüz on yedi V. Dolayısıyla bunları oranladığımız zaman sekiz bölü yüz on yedi gelecektir. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? A seçeneğidir. Evet. sekizinci soruda bıraktık. Şimdi geldik dokuzuncu sorudayız. dokuzuncu sorudayız. Taban yarıçapı bu nedir? Bir koninin açılımıdır değil mi? Bu ana doğruydu. Evet. Burası da ana doğru. Bu bir kesik koninin yanal alanıydı. Yanal alan neydi hatırlatalım. Pi çarpı R çarpı A, ama bizden başka bir şey isteniyor. Biz gene de hatırlatalım. Taban yarıçapı üç santimetre, yüksekliği altı santimetre olan dik dairesel koni şekildeki gibi kesiliyor. Hay hay. Evet, bir dilimi çıkartılmış. Yani ne kadarlık dilimi çıkartılmış? Şu geriye kalan açıyı iki yüz kırk derece diyecek olursak üçte biri çıkartılmış. Buna göre oluşan cismin hacmi kaç santimetre küptür? Tamam, taban yarıçapı üç santimetre. Yani R eşittir üç. Yüksekliğimiz altı santimetre. H eşittir altı. Hay hay. O zaman ne isteniyor? Hacmi bulalım. Hacim neydi? Ee, taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü. Pi çarpı üçün karesi çarpı yükseklik altı bölü üçtü değil mi normalde? Ama bir de ne var? Alfa bölü üç yüz altmış, yani iki yüz kırk bölü üç yüz altmış diyeceğiz. Doğru mu? iki yüz kırk bölü üç yüz altmış derece diyeceğiz. Bununla bunu sadeleştirecek olursak iki bölü üç yapacaktır. Ee, evet dokuz. Bunlarla da sadeleştirsek dokuz. Buradan ne geliyor? on iki pi. on iki pi santimetre küp geliyor. O zaman sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım C seçeneğidir.
Gelelim onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda bizi neler bekliyormuş bakalım. Bir dairesel koni var. Aradaki açı içeride bir üçgen oluşturmuş. Yalnız şu doğrunun, aklıma gelmişken söyleyeyim. Şu T C doğrusu ne doğrusudur? Ya da T D doğrusu. Bunlar ana doğrudur değil mi arkadaşım? Yani ana doğruyu soruda altı vermişse bu uzunluklar altı ve altı olmak üzere yazılacaktır. Burası altı, burası altı. Bu yandan görünümü, bu da direkt karşıdan görünmüş halini çizmeye çalıştım daha iyi anlayabilmemiz için. Evet, tepe noktası T noktasıdır. Hacminden bahsediyor. Tamam, burası dik üçgen. Dik üçgende altı altı, burası ne olacaktır o zaman? altı kök iki olacaktır. Doğru mu? Dik üçgenin özelliği gereği, ikizkenar dik üçgenin özelliği gereği. Ve muhteşem üçlüden dolayı da bunlar birbirini ne yapacak? İki eşit parçaya bölecek. Yani üç kök iki. O zaman burası da üç kök iki. Yüksekliğimizde ne olacak? üç kök iki. Dolayısıyla yarıçapımızı hacim için gerekli bütün argümanlarımızı bulduk. Bizden istenen cismin hacmi ve koniği nedir? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Taban alanımız nedir? Pi çarpı üç kök ikinin karesi. Çarpı yüksekliğimiz nedir değerli arkadaşım? üç kök iki bölü üç. üçler birbirini götürecektir. Buradan işlemleri yaparsak kaç çıkıyor? on sekiz kök iki mi çıkıyor? on sekiz kök iki pi santimetre küp gelecektir. Bizden istenen şeklimizin hacmi on sekiz pi kök iki. Orada şıklarda baktığımız zaman doğru cevabımız D seçeneğidir değerli arkadaşım. Geldik on birinci soruya. Evet, heyecanlı ve capcanlı derslere devam ediyoruz. Geldik on birinci soruya. T A dört santimetre. Ana doğrumuz dört santimetre. Çok güzel. Yukarıdaki ve aradaki açı doksan derece. O da güzel. Dik dairesel koninin taban alanı. Yani taban alanımızın kastı nedir? Ee, taban alanımız şu alan pi çarpı r karedir. Doğru mu? Yani r'yi bulmamız lazım. Gayet basit bir soru. Bunların ispatını hatırlarsan e, konu anlatımında yapmıştık. Alfamız doksan derece. doksan bölü üç yüz altmış eşittir. R'miz kaç? Bilinmiyor zaten, o isteniyor. Ama ana doğrumuz dört santimetre olduğu belli değil mi? Ana doğrumuz dört santimetre. Bölü dört. Evet, bununla bunu sadeleştirecek olursak burası dört. dört ile de bu sadeleşir. R eşittir. Kaç? bir santimetre gelecektir. Doğru mu? Evet. O zaman taban alanımız pi çarpı birin karesi. Buradan pi santimetre kare gelecektir. Sorumuzun doğru cevabı nedir sevgili arkadaşım? B seçeneğidir. Gelelim pekiştirme on ikinin son sorusuna. Hadi bakalım on ikinci soruya. Şekilde yarıçapının uzunluğu altı santimetre olan yarım daire biçimdeki kağıt parçasının A ve B noktaları şekildeki gibi çakışacak biçimde kıvrılarak bir daire, dik dairesel koni oluşturuluyor. Evet, bu yanal alan oluyor. Bunu katlıyoruz. Yani A ile B'yi birleştirdiğimiz vakit burada bir dönel koni oluşuyor.
Dik koni oluşturmuş olduk. Hay hay. Buna göre oluşturulan koninin yüksekliği kaç santimetredir? Hmm, tamam, az önceki bir önceki soruda da çözdüğümüz üzere R bölü A özdeşliğimiz vardı değil mi? Yani e, ana doğrumuz bu ne oluyor dolayısıyla ana doğrumuz altı olmuyor mu? Buralar altı değil mi? Ana doğru, ana doğrumuz altı. Burası altı santimetre. Tamam. Ee, şimdi burada ne yapabiliriz şimdi? Ne, ne yapabiliriz? Açımız kaç derece? Ana doğrumuzdaki şu açı kaç derece? yüz seksen derece. Doğru mu? Evet. Yani alfamız yüz seksen derece oluyor değerli arkadaşım. O zaman hemen yerine yazalım. yüz seksen bölü üç yüz altmış eşittir R bölü A. R'yi bilmiyoruz zaten. A'mız altı. Bunlar sadeleşecek olursak iki. Buradan R eşittir üç santimetre gelecektir. Yarıçapımızı bulduk. Oluşan koninin yüksekliğinden bahsediyor. Yarıçapımız üç. Ana doğrumuz altı. O zaman Pisagor'dan yüksekliğimiz ne olacaktır? üç kök üç çıkacaktır. Doğru mu? üç kök üç çıkacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı neymiş? E seçeneğiymiş. Evet değerli arkadaşım, pekiştirme on ikiyi bitirdik. Konuda bir pekiştirmemiz daha var. Pekiştirme on üçte görüşmek üzere. Hoşça kal, esenlikler diliyorum.